Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Anonymous adlı çeviri grubuyla Donanım Haber üyeleri arasında çıkan sanal savaş geçtiğimiz haftanın en acayip konularından biri oldu. Bir süredir Red Dead Redemption iki Türkçe çevirisi üzerinde çalışan ekip Donanım Haber üzerinden aylık yirmi T L'ye altyazı abonelik servisi duyurdu. Her ay bu sisteme yeni Türkçe altyazılı oyunların ekleneceğini vaat eden grup Red Dead Redemption iki Türkçe altyazısını sisteme dahil etmeyip ayrıca elli T L'ye satılacağını açıklayınca ortalık karıştı. Donanım Haber üyelerinden büyük tepki alan para gözlülükle suçlanan grup ilk muharebede en büyük savunma saldırıdır diyerek karşı atağa geçti. Ama çeviride büyük emek var, amacımız para değil, zaten ortalıkta bir sürü korsan çeviri grubu var diyerek taarruza geçen Anonymous çeviri grubuna Donanım Haber üyelerinden karşı saldırı gecikmedi. Ulan Xbox Game Pass bile beş T L, Keriz Pass diyeyim bari adına. İçinde gaming kelimesi geçiyor diye hamburger alan tayfaya satarsınız ancak siz o abonelik servisini diyerek saldırıya geçti. İlk savaşı kaybeden Anonymous çeviri ekibi bir süre sonra abonelik servisini kaldırdık. Red Dead Redemption iki yamasını da otuz T L'ye indirdik diyerek ikinci bir saldırı düzenlese de hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün forumdur diyerek topyekün saldırıya geçen Donanım Haber üyeleri Anonymous'un vefat etmesine neden oldu. Grup özür dileyerek forumdan ayrıldı. Son yılların en eğlenceli dramalarından biri de şimdilik böylece sona ermiş oldu. Ancak gerginlik sürüyor, savaş her an yeniden patlak verebilir. Takipteyiz. Ubisoft'ta sular bir türlü durulmuyor. Geçtiğimiz hafta şirketin başkan yardımcısı Maxime Béland istifa etmişti. Bu hafta ise çalışanlara kötü muamele ve taciz suçlamaları sonucunda üst düzey Ubisoft yetkilileri istifa etti. Béland'a yöneltilen suçlamalar arasında sözlü ve fiziksel taciz iddiaları yer alıyordu. Görünen o ki şirket çalışma ortamını temizlemek için köklü değişikliklere gitmiş. De benim anlamadığım, yani sürekli aynı oyunları yaptırmak için mi çalışanlara kötü davranıyordunuz? Aynı oyunu yapacaksın, aynı oyunu, yenilik istemiyorum ben, birbirinin aynısı olacak tüm oyunlar. Katiyen iyi oyun yapmak yok, bok gibi olacak bütün oyunlar. Yani böyle mi diyorlardı acaba çalışanlara? Yoksa çalışanlar bu muameleler sonucu darlanıp kopyala yapıştır oyunlar yapıyordu acaba? Enteresan. Konami tarlaları satıp parasını yiyen çiftçi modundan sonunda çıkıyor gibi. Geçtiğimiz hafta P E S hayranlarını heyecanlandıracak açıklamayla birlikte minimal bir video yayınlandı. Yeni nesil P E S yapım aşamasında ve görünen o ki yeni nesille birlikte P E S'te köklü değişiklikler olacak.
Konami, Barcelona'nın yıldız oyuncusu Messi'nin yer aldığı Unreal Engine beş ile hazırlanmış yeni nesil P E S'in ilk kısa videosunu yayınladı. Evet, yeni nesil P E S'te Fox Engine grafik motoru yerine Unreal Engine beş grafik motoru kullanılacak. Bu da hem oynanışta hem de grafiklerde çok büyük değişikliklerin olacağı anlamına geliyor. Bu oyun, oyunun tüm alanlarında şaşırtıcı yenilikler sayesinde gözlerinizi kamaştırmamıza imkan sağlayan güncellenmiş bir oyun motoruyla geliştiriliyor. Daha gerçekçi oyuncu modelleri ve animasyonları, geliştirilmiş fizik sistemi, fotoğraf gerçekliğinde görseller ve çok ama çok daha fazlası sizleri bekliyor şeklindeki açıklama PlayStation kafe sahiplerinin halaya durmasına neden oldu. Yeni nesil P E S'in iki bin yirmi bir yılı sonlarında çıkması bekleniyor. Ya o değil de yıl olacak iki bin yirmi iki, biz hala Manchester Blue'lar, West London Blue'lar falan görürsek Osaka Ülkü Ocakları ile birlikte Konami binasına yürüyelim diyorum. Geçtiğimiz hafta olmaz denen oldu. Twitter'da büyük bir hackleme skandalı yaşandı. Elon Musk, Barack Obama, Amazon'un sahibi Jeff Bezos ve Bill Gates gibi şifresi muhtemelen bir iki üç dört beş altı olmayan önemli isimlerin Twitter hesapları hacklendi. Özellikle mavi tık sahibi resmi hesaplara yapılan saldırı sonrasında hesaplardan bin dolar gönderin size geri iki bin dolar yatıralım şeklinde tweetler atıldı. Hesapların hacklenmesi olayını araştırmak için F B I dahi devreye girdi. Tüm dünya bu olayla çalkalanırken hackleme olayının Donanım Haber forumuna yansıması ise tam da beklediğimiz gibi oldu. Forumun sıcak fırsatlar bölümünde koşun Elon Musk para dağıtıyor şeklinde heyecandan ağzından salyalar saçarken yazıldığı belli olan bir konu açıldı. Ya arkadaş bu nasıl bir paralel evrendir? Rick and Morty'nin bir sezonunu götürecek kadar olay çıkar şu D H forumundan. Kapı Reis Henry Cavill'ın P C toplama videosu gündeme bomba gibi düştü. Magazin sitelerinin Superman'den duşa sokan paylaşım şeklinde paylaştığı video oyun severlerin de beğenisini topladı. Witcher Reis'in P C toplamaya çalışırken biraz zorlandığı, işlemci fanını falan ters taktığı görüntüler Instagram hesabında bir milyondan fazla izlendi. Ya o değil de bu nasıl bir gen havuzudur arkadaş? Adam Hitler'in rüyalarını süsleyen kusursuz insan modeli resmen. Ama sonuçta fanı ters takıyor yani. Ben düz takardım mesela. <laughs> Oyun basında PlayStation beş kontrolcüsünü avuçlayan ilk insan Geoff Efendi oldu. PlayStation kontrolcüsü ilk defa kanlı canlı sergilendi. Kontrolcünün tüm özelliklerinin sergilendiği minimal platform oyunu Astro Boy oynayan Geoff Efendi, PlayStation beşim var diyerek hava atmayı da ihmal etmedi. DualSense beşin üfleme özelliği ise dikkat çekti. Bakalım bu üfleme oyununu kullanacak başka oyunlar görebilecek miyiz? Ya muhtemelen iki buçuk oyun falan görürüz.
Netflix'in Mart ayında ilk detaylarını açıkladığı, çekimlerine geçtiğimiz günlerde başlanan Şimdiki Aklım Olsaydı adlı dizi son dakika kararıyla iptal edildi. Yapımcılığını Ay Yapım'ın yönetmenliğini Çağan Irmak ve Umut Aral'ın senaristliğini Ece Yönenç'in üstlendiği, başrollerini Özge Özpirinçci ve Birkan Sokullu'nun paylaştığı dizide gay bir çiftin sevişme sahnesinde yer aldığı öğrenildi. Dizinin bu yüzden daha yayınlanmadan iptal edildiği konuşuluyor. Ya ben diyorum bu Netflix'in amacı Türk gençliğini gay yapmaktır diye. Ben şahidim. İki erkek arkadaşım ortak Netflix kullanmaya başladılar. Daha aboneliğin ertesi günü ikisini de ağızdan öpüşür. Twisted Bear adlı Twitch yayıncısı oyun oynadığı sırada hile kullanırken suçüstü yakalanınca Twitch'ten banlandı. Call of Duty Modern Warfare yayını yaptığı sırada kullandığı hile yazılımı açık unutan Twisted Bear'ın bu anları sosyal medyada viral olunca hem takım arkadaşlarını hem de düşmanları duvarların ardından görebilen hile yazılımı kullanan sırtlan Twitch yayıncısı Twitch'e kalıcı olarak veda etti. Has olmuş reis. Her üç ayda bir yönetmeni değişen, her beş ayda bir de iptal edilen Uncharted filmi bu sefer ne iptal haberiyle ne de yönetmen değişikliği haberiyle gündeme geldi. Filmin başrolü Tom Holland Instagram hesabında yaptığı paylaşımla birlikte Uncharted filmi çekimlerine yeniden başlandığını duyurdu. Yani hesaplayacak olursak bugünden itibaren çekimler iptal edildi haberi için önümüzde altı aylık bir süreç var. Evet, bir son dakika gelişmesi yaşandı. Red Dead Redemption ikinin Türkçe yaması iptal edildi. Yamayı önce beş T L'ye satacağını duyuran, tepkiler gelince otuz T L'ye indiren esnaf mı çevirmen mi olduğunu kestiremediğimiz çeviri grubu şimdi de yamayı iptal ettiğini duyurdu. Bir şikayet üzerine çeviri grubunun yasal yaptırımlarla karşı karşıya kaldığı açıklandı. Donanım Haber'le çeviri grubu arasında yaşanan savaş adeta farklı bir boyut kazandı. Savaşın yeni cephesi Silivri olacakmış gibi görünüyor. Hafiften tırt geçen Temmuz ayı olanca tırtlığıyla devam ediyor. Önümüzdeki haftada sadece üç adet dikkat çeken oyun çıkacak. on dokuz yirmi altı Temmuz tarihleri arasında çıkacak oyunlar ahanda. İşte beklediğimiz o oyun nihayet geldi. Yuvarlanan bir takım şeyler için rota çizdiğimiz ve bir takım nesneleri yıktığımız bir acayip eğlenceli oyun. Rock of Ages üç, Make and Break, P C, PlayStation dört, Xbox One, Switch ve Stadia için yirmi bir Temmuz'da yayınlanacak. Nur topu gibi yepyeni bir piksel tarzda bağımsız oyunumuz daha oluyor. Ama bu oyun gerçekten ilgi çekici, enteresan bir oynanış mekaniğine sahip. Sürekli büyüyen bir adet bakteri benzeri virüse benzeyen bir yaratığı kontrol ettiğimiz, çeşitli mekanları birbirine kattığımız, adeta Resident Evil'daki T-Virus olduğumuz eğlenceli görünen bağımsız yapım Carrion P C, Xbox One ve Switch için yirmi üç Temmuz'da çıkacak.
Minik bir kız çocuğunu kontrol edip kar altındaki diyarlarda keşfe çıkıp bulmacalar çözdüğümüz bulmaca macera oyunu Röki P C için yirmi üç Temmuz'da yayınlanacak. Böylece Temmuz ayını da bu oyunlarla geride bırakıyoruz. Bakalım Ağustos ayı bize hangi oyunları getirecek? Bize güzelliği getirebilecek mi? Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersin. Hadi ben kaçtım.
عمري وروحي.